Ey kendini İslam ülkesi zannedenler! Siz kimin safındasınız? Gazze bombalanırken neden dilleriniz mühürlü, elleriniz bağlı? Hangi Kur'an size mazlumu yalnız bırakmayı öğretti? Hangi sünnet zalime karşı sessiz kalmayı emretti? Siz artık kafirlere karşı değil, mazluma karşı birleşmişsiniz. Kafirin ticareti zarar görmesin diye susuyorsunuz. Kafirin dostluğunu kaybetmemek için kardeşliğinizi feda ediyorsunuz. İsrail bombalıyor, Amerika destekliyor, siz sadece izliyorsunuz. Adınızda İslam var ama duruşunuzda iz yok, cesaret yok, iman yok. Unutmayın, kafire karşı susan dilsiz şeytandır. Ve siz artık dilsiz şeytanlara döndünüz. İslam sadece camide yaşanmaz. Gazze kan ağlarken siz susuyorsanız, o zaman siz İslam ülkesi değil, kafirin gölgesinde yaşayan köleler topluluğusunuz. Bugün hesap sormazsanız, yarın Allah sizden soracak.